İlk günden itibaren e, çok kıymetli ekonomik bölgeler. Bunları da daha sonraki videolarımızda değineceğiz. Merhaba arkadaşlar, bu videoda son zamanlarda çok sıkça karşımıza çıkan Türkiye ile Yunanistan'ın arasının gerilmesine sebep olan kara suları ve münhasır ekonomik bölge mevzusuna değineceğim. Öncelikle kara suları nedir? Bakalım. Burada kara suları arkadaşlar bir ülkenin kıyı hattında en düşük cezir hattından itibaren denize doğru on iki millik bir alanı. Bu en düşük cezir hattı nedir? Medcezir olayını biliyorsunuz. Gel git durumudur. Git döneminde, yani denizin en alçak olduğu seviyede kara haline gelen yerlerin hattına en düşük cezir hattı denir. Buradan itibaren on iki mil sayılarak kara suları bulunur. Bu Ege'de arkadaşlar biz bunu Yunan Yunanlılarla üç mil olarak anlaşmıştık. Lozan'da daha sonradan tek taraflı olarak altı mile ve sonradan da tek, yine tek taraflı olarak on iki mile çıkarmaya çalıştılar bu karasularını. Bu karasuları başka bir mevzu arkadaşlar. Ee, ama münhasır ekonomik bölgede bambaşka bir mevzu. Münhasır ekonomik bölgede iki ülkenin arasında eğer karşılıklı kıyıları varsa orta hattı izleyerek çiziliyor. Eğer karşılıklı iki ülke yoksa bu sefer de iki yüz mil sınırından çiziliyor münhasır ekonomik bölge. Burada bakalım, her devlet karasularının genişlet, genişliğini tespit etme hakkına sahiptir. Bu genişlik iş bu sözleşmeye göre tespit edilen esas hatlardan itibaren on iki mil, on iki deniz milini geçemez demiş. Bu Birleşmiş Milletler'in Deniz Hukuku Sözleşmesi'nden direkt alınan bir maddedir arkadaşlar. Karasularının dış sınırı her noktası esas hattın en yakın noktasından karasularının genişliğine eşit uzaklıkta bulunan hattan oluşur demiş. Yani karasularının bu dış sınırından bahsediyor arkadaşlar. Şu sınırdan bahsediyor. Bu sınır şurada esas hat dediğimiz yer, şu kesik çizgili yer. Bu kesik çizgili yerden itibaren çiziliyor. Yani buradan itibaren hesaplanıyor. Bu esas hatta arkadaşlar koy ve körfezleri, mesela akarsu ağızlarını, haliçleri ve bazı işte limanları sahile sahip olan sahildar devlette bırakmak adına oluşturulmuş bir çizgi esas hat. Burada arkadaşlar bazı ülkelerdeki bu sınırların belirlenişini görüyoruz. Burada Orta Amerika'dan e, bakıyoruz. Orta Amerika'da bakın öncelikle esas hat çiziliyor.
Bu kıyıya yakın adalar, kıyıdan ayrı sayılamayacak olan adalar e, esas hattın içinde yer alabilir. Sonra koy ve körfezler, akarsu ağızları, haliçler bu, bu esas hattın içinde sayılabilir. Esas hat arkadaşlar şurada da gördüğünüz gibi taralı kısımlar. Daha sonra ne geliyor? Buradan itibaren karasuları, bitişik bölge ve münhasır ekonomik bölge geliyor. Burada bakın turuncu olan karasuları, kırmızı bitişik bölge, bu da yeşil olan da münhasır ekonomik bölge. iki yüz deniz miline kadar. Ama ülkeler karşılaştığında birbirleriyle orta hat çiziliyor ve bu orta hattan itibaren bir münhasır ekonomik bölge sınırına sahip oluyorlar. Arkadaşlar Yunanistan bu maddeyi suistimal ediyor. Buna birazdan geleceğim. Düz esas hatların oluşturduğu çizginin sahilin genel yönünden hissedilir biçimde sapmaması ve bu hatların berisinde kalan deniz uzantılarının iç sular rejimine tabi tutulabilmesi için bunların kara sahasında sahasına yeter derecede bağlı olmaları gerekir. Mesela şurada görüyorsunuz Costa Rica'nın arkadaşlar şurada ne yapmış? Bu en uç noktaları birleştirmiş. Arkasındaki körfez demiş benim kardeşim demiş. Şuradaki şeyleri birleştirmiş. Burada bakın esas hat e, absürt bir şekilde denizin ilerilerine kadar uzamıyor. Bunu görüyoruz. Düz esas hatlar yöntemi bir devlet tarafından diğer bir devletin karasularını açık denizden veya bir münhasır ekonomik bölgeden kesecek şekilde uygulanamaz. İşte bakın buna, bu madde bizim için çok önemli. Ne diyor? Bir devletin münhasır ekonomik bölgeden kesecek şekilde kullanılamaz diyor esas hatları. Evet, Google Earth'ten faydalanalım arkadaşlar. Bakın bir esas hat örneği göstereceğim. Bakın esas hat burada Libya şu Sirte Körfezi'nin tamamına hakim, bütün kıyılara hakim biliyorsunuz. Ve burada Sirte Körfezi'ni içinde bırakacak şekilde bir esas hat çizmiş ve buradan itibaren ileriye doğru münhasır ekonomik bölgesini karşı kıyıdaki ülkelerle hesaplıyor. Sonra bakın arkadaşlar, İtalya ile Tunus arasında bir durum. Bakın İtalya şuradaki adalarını esas hatlar çizerek kendi kıyısına bağlamış ve buradan itibaren münhasır ekonomik bölgesini belirlemiş. Ancak şurada bakın ne var? Başka bir adası daha var İtalya'nın. Buraya doğru bir esas hat çekmemiş. Çünkü eğer çekerse şuradaki münhasır ekonomik bölge ile Tunus'un arasında, arasındaki bağı kopartacak. Bu sebeple arkadaşlar ne yapmamış?
bir esas hat çekmemiş. Ama burada bir körfezde esas hat çekmiş görüyorsunuz. Gela Körfezi'nde bir esas hat çekmiş. Şurada da esas hat çekmiş görüyorsunuz. Yunanistan peki esas hattını nereden çekiyor? Yunanistan'ın esas hattını nereden çekti? Bu şeyde de görünmüyor arkadaşlar. Ee, bu yayınlanan Münhasır Ekonomik Bölgeler K M Z'sinde de görünmüyor. Ama burada anlaşılan o ki bakın şu bölgeden esas hattını çekmiş. Şuralar normaldir arkadaşlar. Buradan bir ülke esas hattını çekebilir. Şuradan şöyle şu adayı mesela içinde bırakacak şekilde çekebilir. Ama burada Girit'ten böyle çektiğinizde Girit'ten Rodos'a doğru ve Rodos'tan hatta esas hattınızı Meis'i de içine alacak e, derecede esas hattınızı ileriden böyle kıvırıp çektiğinizde o zaman karşı kıyıdaki ülkeyi e, kendi münhasır ekonomik bölgesiyle ayırmış oluyorsunuz. Bu da arkadaşlar Uluslararası Deniz Hukuku Sözleşmesi'nde yasaklanmış bir şey. Evet, devam edelim. Burada arkadaşlar şimdi ben nasıl belirlendiğini göstermek için e, mavi vatanı tekrar kısa bir şekilde belirlemeye çalıştım. Tabii kaba taslak oldu bu. Tam tamına noktası noktasına uymuyorsa e, kızmanıza gerek yok bana. Biraz hızlıca belirledim çünkü. Öncelikle arkadaşlar karşılıklı kıyıları en uç noktalarından birbirine bağlıyoruz. Çünkü gerideki noktalar esas hattın içinde kalacak, değil mi? Türkiye ile Yunanistan arasında karşılıklı uç noktaları belirliyoruz arkadaşlar ve bunların tam orta noktalarına bayrak koyuyoruz. Ve Libya ile Türkiye'nin arasına, sonra Libya ile Yunanistan'ın arasına bir orta hat çektik. Burada üç orta hattın tam ortasına bir tane bayrak koyduk. Bu da Türkiye ile Libya sınırının nereden kıvrılacağını gösteriyor bize. Şöyle şu üç noktayı birbirine bağlayacak. Sonra devam ediyoruz. Mısır'la bir orta hat çektik. Mısır'ın en uç noktasından, Nil deltasından. Sonra Kıbrıs'la orta hat çektik. Burada arkadaşlar Kıbrıs normalde bir ada ülkesi ve takım ada ülkeleri, ada ülkeleri ile ilgili bazı durumlar var. Mesela Malta adası bir ada ülkesi olduğu için karşısındaki şeylerle hemen göstereyim. Burada Malta örneğine göre belirledim. Bakın Malta karşısındaki diğer devletlerle orta hat üzerinden bir anlaşma yapmış. Mesela İngiltere bir ada ülkesi.
Karşısındaki diğer ülkelerle orta hat üzerinden anlaşmış. Bu yüzden arkadaşlar ada ülkelerinde böyle orta hat belirlenebildiğini gördüğüm için Kıbrıs'ı da orta hat çektim. altı milden belirlemedim. Eğer Yunanistan'a ait bir ada varsa burada o kendine ait bir ada ülkesi olmadığı için onunla aramdaki sınırı altı milden çekeceğim. Bu arkadaşlar orta hatları birleştirdiğimizde Türkiye'nin mavi vatanının çerçevesi de belirlenmiş oluyor. Bu çerçevenin içinde arkadaşlar münhasır ekonomik bölgeden düşeceğimiz yerler var. Buralarda nereler? Yunanistan'a ait adaların çevresi. Burası arkadaşlar bizim mavi vatanımız. Şu an kırmızıyla çizdik. Evet, Yunanistan'a ait adaların çevresinde altı millik çizgiler çekersek ve bunları Yunanistan'a bırakırsak Yunanistan böyle bir duruma geliyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada adaların çevresindeki alan Yunanistan'ın münhasır ekonomik bölgesi, ancak iki karanın tam orta noktasından itibaren burada adalara uzak olan kısımlarda bizim hakkımız söz konusu. Burada bütün Ege'de arkadaşlar bize ait bazı kısımlar olduğunu görüyoruz. Birbirinden kopuk kopuk da olsa. Ve Meis Adası'nın normalde hak ettiği alan budur. Yunanistan'ın istediği şey ne? Bu. Bakın bu ana fark nereden geliyor? Ben burada hesaplarken arkadaşlar Libya ile Yunanistan'ın arasındaki orta hattı Yunanistan anakarasından yani Mora'dan çektim. Ancak Yunanistan burada nereyi kullanıyor? Burada Yunanistan Girit adasından bir esas hat çekiyor ve bu orta hattı da nereden belirliyor? Bu esas hattın ilerisinden belirliyor. Yani Girit'le ortasında bir orta nokta hesaplıyor Yunanistan. Ancak nereyle yapması gerek? Mora'yla yapması gerek. Çünkü Girit bir anakara değil. Girit bir ada ve Girit bir ada devleti değil. Girit anakara devleti olan Yunanistan'a ait bir ada. Durum bu arkadaşlar. Yunanistan bizden başka kime zorbalık yapıyor? Mesela şurada üst köşede Arnavutluğu görüyoruz. Aşağıda Libya'yı görüyoruz Lib- ve Mısır'ı görüyoruz. Mora'dan çekmesi gereken hattı e, Girit'ten çekerek Libya ve Mısır'a ait olan yerleri gasp ediyor. Burada da arkadaşlar Arnavutluk'la ilgili olan bir durum da var. Ona da şimdi geleceğim. Arnavutluğa bakalım arkadaşlar. Burada Şu kırmızı çizginin şu anda geçerli olan e, münhasır ekonomik bölge olduğunu görüyoruz. Ancak burada sınır nereden başlıyor? Aslında Arnavutluk'la arasındaki sınır burada. Şu sınırın çizgisinden dümdüz bir çizgi çekerek ileriye, sonra da Yunanistan'ın önüne geçmeyecek şekilde yukarıya dönmesi gerek. Aynı burada Arnavutluğun diğer komşusuyla olan olay gibi. Bakın önce böyle gelmiş, sonra Arnavutluğun önünü kesmemek için dümdüz orta hatta doğru ilerlemiş. Böyle bir ilerleme gerekiyordu. Ancak Yunanistan'a ait buradaki adalar çevresinde sadece altı millik bir alana alanı almaları gerekirken ne yapmışlar? Bu adaları esas hatla Yunanistan'a bağlayıp bu esas hattan itibaren münhasır ekonomik bölge belirlemişler ve burada Arnavutluğa ait bir bölgeyi de gasp etmişler. Evet arkadaşlar, hak ettiğimiz bu, bize verilmek istenen bu. Hak ettiğimiz bu, bize verilmek istenen bu. Aşağıda arkadaşlar yorumlarda sizin de fikriniz, söyleyecekleriniz varsa paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.